Merhabalar, Filiz Gökdemir ben, eğitim koordinatörü. Kumaş Fırsatı YouTube kanalımızdaki videolarımıza son hız devam ediyoruz. Bu videomuzda ne mi çekiyoruz sizlerle birlikte? Pfaff Hobbylock 2.5 Overlok makinamızın eğitim videosunu çekiyoruz. Buyurun başlayalım. Açma kapama düğmesi açıyoruz. IDT kolumuz, adım genişliği pozisyonumuz, diferansiyel kolumuz, dişli ayar. Baskı ayağını kaldırıp indirme kolumuz. Ön kapağı açmak için sağa doğru çekip indiriyorum. Gördüğünüz gibi burada ve makinamızın içerisinden çıkan kitapçıkta da dahil hangi pozisyonlarda ayarları nereye getirmemiz gerektiği tek tek gösteriliyor. 15 pozisyonda dikiş dikebilme, overlock yapabilme özelliğine sahip. İplik takma konumumuz burada bizlere işaretlerle verilmiş. Şimdi zaten hep beraber ipliğimizi takacağız. İpliklerimizi takarken ilk yapmamız gereken kırmızı ipliğimizi takmak. Sıralamayı takip ediyoruz. Kırmızı ipimizi taktığımızda gördüğünüz gibi kırmızı noktalarımız mevcut. Kırmızı ipliğimizi kırmızı noktalarımızın bulunduğu mekanizmalardan geçiriyoruz. 1 ve buraya doluyorum. İlk iğnem, alttaki ilk iğnemiz, buraya takıyorum. İlk ipimiz hazır. İkinci ipimiz sarı olan. Plakanın içinden geçiriyorum. Sarının bölmelerinden geçiriyorum. Sarı noktalı kısımlarımı görüyorsunuz. Üçünden de geçiriyorum şu anda. Evet.
Burada yapmamız gereken, şurada bir kol var görüyorsunuz, oynar. Bunu bu şekilde tutuyorum. İpimi arkadan öne doğru bakın. Öne doğru alıyorum ve arkaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi oradaki çengele takılmış oluyor. Şimdi burada ikinci iğnem görüyorsunuz. Şurada ve sarı ipimi, sarı gelen ipimi ikinci iğneme takıyorum. İkinci ipim hazır. Kesme bıçağını iptal edebilmek için öne doğru çekip yatırıyorum. Tekrar aktif hale getirmek istediğimde çekiyorum sağa doğru ve yerine yerleştiriyorum. Üçüncü ipimiz sarı olan. Plakadan geçiriyorum, yolu takip ediyorum. Sarı ipim A iğnesine. Üzerlerinde gördüğünüz gibi A ve B rakamlarımız var. Öndeki sağdaki iğnem A, soldaki iğnem B iğnesi olarak geçiyor. Baskı ayağımı kaldırıyorum ve altından geçiriyorum. Üçüncü ipliğimiz hazır. Dördüncü ipliğimiz mavi. Plakadan geçiriyorum. Yolunu takip ediyorum. Dördüncü ipliğimiz B iğnesine. Baskı ayağının altından arkaya veriyorum. Ve ipliklerim hazır. Makinamızın yanında verilen kitapçıkta tek tek tüm sistemler açıklamalı şekilde anlatılıyor. Pozisyonların hangi pozisyonlara verileceğini, IDT ayarımızın, en genişliği ayarımızın hepsi tek tek anlatılıyor. Gördüğünüz gibi burada da kapağımızın iç kısmında da verilmiş. Kitapçığımızdan takip etmeniz gerekiyor ayarları yapabilmek için. İplik tansiyon ayarlarımız, üstten gelen iplerimizin sıklık seyreklik derecesi.
Eksi artı. Eksiye doğru indirdiğimizde gevşer, artıya doğru çıkarttığımızda sıkılaştırırız iplerimizi. Her ayar değiştiğinde iplik ayarlarımızı kontrol etmemiz gerekebilir. Yapacağımız dikişe göre ip ayarlarımızı belirliyoruz. Ön tarafta plakanın ucunda bulunan beyaz plastik örmemizin en genişliğini ayarlar. Geniş örme, dar örme. N pozisyonu geniş örmedir. R pozisyonu dar örmedir. Ön kapağımızı kaldırıp yavaşça öne doğru itiyorum. Makinam şu an 4 iplikte örmeye hazır. R pozisyonunda dar overlock. Burada görünen bazı dikişlerimizde kırmızı ilk ipliğimizi iptal etme işlemi var. Bu işlem için yapmamız gereken buradaki mekanizmayı indiriyorum ve iğnemin ucuna takıyorum. Gördüğünüz gibi ilk lüperim, ilk ipliğim iptal edilmiş durumda. 3 iplik kullanmak istediğimizde B iğnesini iptal ediyoruz. İpi kestikten sonra iğnemizle çıkartıyoruz. Makinem 3 ipliğe hazır. 3 iplik geniş. 3 iplikte yapılan işlem nedir? Gördüğünüz gibi çift dikiş değil tek dikiş atılır. 3 iplik dar pozisyon. Bebe overlock'u dediğimiz overlock sistemi. Pfaff Hobbylock 2.5 overlock makinamızın eğitim videosunu sizler için tamamladık. YouTube kanalımıza abone olmayı, Instagram sayfamızdan bizleri takip etmeyi unutmayalım lütfen. Bir dahaki videolarımızda görüşmek ümidiyle hoşçakalın.